2016 yılında Diyarbakır'ın Sur ilçesinde terör örgütüne yönelik düzenlenen operasyonda uzman çavuş Selçuk Paker teröristlerce düzenlenen saldırıda şehit olmuştu. Paker'in adı İstanbul Ümraniye'de yer alan bir camiye verildi. Cami inşaatı tamamlanıp ibadete açıldıktan sonra adıyla ilgili sorunlar meydana geldi. Şehit Paker'in annesi Sevgi Daşdemir, ibadete açılan caminin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından hem adının değiştirilerek hem de oğlunun adı kullanılarak seçim için reklam malzemesi yapıldığını iddia etti. Anne Daşdemir, Şehit Selçuk Paker Camii olarak adlandırılan cami arazisinin bir vakıf tarafından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne cami yapılması için bağışlandığı bilgisini vererek Kadir Topbaş döneminde inşaatı başlıyor. Daha sonrasında gelen belediye başkanı da devam ettiriyor. İnşaatın bitmesine az bir süre kalmışken belediye yönetimi değişti. Şu anki belediye yönetimi de inşaatın kalan kısmını tamamlıyor. Ümraniye Müftüsü Muharrem Gül tarafından gerekli yasal işlemler başlatılarak Aile Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı ve Valilik kararıyla Selçuk Paker isminin verilmesini istiyorlar. Selçuk Paker, Ümraniye şehidi olması sebebiyle camiye isminin verilmesi isteniyor. 3 sene önce de bu caminin inşaatı bitti ve ibadete açıldı. 3 senedir bu camide namaz kılınıyor. 3 sene önce bu camide bir açılış yapılmadı, gündeme getirilmedi. Şimdi ise seçimlere 4 ay kalmışken ismi Şehit Selçuk Paker Camii olarak gözüken camiye Ekrem İmamoğlu Ümraniye'de, Üsküdar'da, İstanbul'un her yerinde billboardlara baskı yaptırmış. Şehit Selçuk Paker Gülistan Camii tamamlanıp İmamoğlu tarafından ibadete açılmıştır diye. Benim çocuğum reklam malzemesi değil değerlendirmesini yaptı. Oğlu Selçuk Paker'in 2016 yılında Diyarbakır Sur'da şehit olduğunu hatırlatan Daşdemir, "Ben evladımı tabuta sığdıramadım. Bugüne kadar bir tane bile şehidin ismini anmayan, 4 ay önce Halkların Demokratik Partisi bez parçaları altında Van'da ve farklı yerlerde miting yapan Ekrem İmamoğlu'nun bugün nereden aklına geldi Şehit Selçuk Paker Camii'ni açmak? Ben evladımın isminin reklam malzemesi olmasını istemiyorum. Bu şekilde anılmasını da istemiyorum" ifadelerini kullandı.
3 sene önce de bu cami bitip ibadete açıldı. 3 senedir orada namaz kılınıyor. 3 sene önce bu açılış yapılmadı. Şimdi seçimlere 4 ay kala Şehit Selçuk Paker Camisi olarak gözüküyor. Ama şimdi Ekrem İmamoğlu Ümraniye'de, işte Üsküdar'da, İstanbul'un her yerinde billboardlara baskı yapmış. Şehit Selçuk Paker Gülistan Camisi tamamlanıp ibadete açılmıştır diye, İmamoğlu tarafından açılmıştır diye. Şimdi benim rahatsız olduğum konu şu. Benim çocuğum reklam malzemesi değil. Benim çocuğum 2016'da Diyarbakır'da Sur'da şehit oldu. Ben evladımı tabuta sığdıramadım. Bugüne kadar bir tane şehidin ismini anmayan, 4 ay önce HDP bez parçaları altında gidip de Van'da orada burada miting veren Ekrem İmamoğlu bugün nereden aklına geldi Şehit Selçuk Paker Camisi'ni açmak? Ben evladımın isminin reklam malzemesi olmasını istemiyorum. Bu şekilde de anılmasını istemiyorum. Büyükşehir.